Geldi. Birazdan arayayım, oldu mu? Tabii.
Selamünaleyküm. Daha kaymakam. Kuzum hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın delikanlı? Hoş geldin. Canım benim, maşallah. İyi misin? Adın neydi? İyi misin? Abla nasılsın? İyi misin? Sağ olun. Çok şükür sağ olun. Allah razı olsun. Nasılsın? Kurban olurum sana. İyi misin? Korkma, korkma. O şey, evet. Su sesi falan var. Evet. Onların orada. Onlarınki bu tarafta. Doğa bina. Malatyalı mısınız? Üç sene kaldım ben Malatya'da.
Durumlar, iş yerimiz, evlerimiz hepsi yıkıldı yani şu an. Yani barınacak hiçbir yerimiz yok. Zaten dört beş gün dışarıda kaldık. Şeyde, çadırlarda kaldık. Ondan sonra buraya geldik.
Yakınlarınız var mı orada?
Var evet, halen var. Yeğenlerim falan hep oradalar. Vallahi yani Gümüşhane'den, halkından, valimden, herkesten Allah razı olsun.
Onları bizim arkadaşlar zannettim. Sosyal hizmette şey var mı aile için? Siz hiç üzmeyin kendinizi. Allah size kardeşiniz olarak rektör hocam. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çocuk, iki tane çocuk burada okuyor fakültede.
Sizin çocuklarınız bu fakülte.
Torun he. E onlar da bizi buraya çağırdılar. Köyde ev battı. Arabam vardı, battı iki tane.
Çok şükür yok. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Çocuklar falan hep Bursa'da. Dedemin bastonu şöyle şey
Yok zarar yok.
Söyleyeyim de basın açıklaması. Söyleyeyim.
Bizim bu on ilde e, üniversitemizin dört bin beş yüz seksen altı tane kayıtlı öğrencisi var. Öğrencilerimizle diğer üniversitelerimizde olduğu gibi irtibata geçmeye çalıştık. Sınıf danışmanlarımız vasıtasıyla iletişim bilgilerini e, Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'ndan temin ederek maalesef hali hazırda çok üzülerek söylüyorum on bir öğrencimizi kaybetmiş durumdayız.
dokuz öğrencimiz de enkaz altında, henüz haber alamadık. Onlardan iyi haberler almayı ümit ediyoruz. Vakit de hızla geçiyor. Öğrencilerimiz ve ailelerimizle irtibatlı halde olarak orada bulunanların başta çadır, gıda, battaniye gibi, soba gibi ihtiyaçlarını temin ederken diğer taraftan da Gümüşhane'mize gelmek, üniversitemizde ağırlanmak amacıyla onları buralara davet ettik. Hali hazırda üniversitemizin sosyal tesislerinde kırk dokuz misafirimiz var. Kahramanmaraş'tan, Elbistan'dan, Malatya'dan, Malatya Merkez'den, Yeşilyurt'tan, deprem bölgesindeki farklı yörelerimizden, Hatay'dan misafirlerimiz var. Onları dün itibariyle ağırlamaya başladık. Ee, yeni misafirleri de e, kabul etmenin planlamalarını yapıyoruz. Ee, onlar bizim misafirlerimiz, kardeşlerimiz. Burada bulundukları süre içerisinde e, onları en iyi şekilde ağırlamaya çalışacağız.